Selamlar herkese, ben Kerem Söz Konusu Sanat'tan. Bugünkü derste yedinci. Evden Aşkının Huzurunda adlı parçayı detaylı bir şekilde A'dan Z'ye inceleyeceğiz. Bu ders videosu çok uzun sürmeyecektir çünkü parçanın genel yapısı, trafiği, ilerleyişi oldukça kolay, akılda kalıcı bir melodisi var. Eğer bu video sizlere fayda sağlarsa şimdiden videoyu beğenip kanala abone olabilirsiniz. Parçanın girişini şöyle çalıyoruz. Parçanın girişinde bu figür tam 6 kez arka arkaya çalınıyor. Oldukça kolay. Şöyle çalıyoruz. Yukarıdaki tablardan takip edebilirsiniz. Parçaya fa diyez minör akoruyla başlıyoruz. Vurduktan sonra 8 sayacağız. Son 2, 3, 4. Ardından serçe parmağımı kaldırıyorum. Bas sesim burada Re teli 11. Ardından bir alt sol teli 9, Si teli ise 10. perde. Re'den Si'ye kadar arpejliyorum. Bunu vurduktan sonra 4 sayacağım. Şöyle duyuluyor. 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. 2, 3, 4. Ardından işaret parmağım Re teli 9'dan Si teli 9'a kadar bare basıyor. Burayı çalıyorum. Bunu vurduktan sonra gitarı susturup yukarı doğru çekiyorsunuz. Yani melodiyi yavaşça çaldığımızda şöyle duyuluyor. İlk part bu. Bunu arka arkaya tam 6 kez çalmanız gerekli. Bu kısmı çaldıktan sonra staccato bir yürüyüşümüz var. Oldukça keyifli. Çalmamız gereken melodi şu arkadaşlar. Burada çalmamız gereken yürüyüş şu. Bas sesleri şu şekilde ilerletiyoruz. Re, Si, Fa diyez. Ardından Mi majör arpejimiz var. Yavaşça çalacağım. Şöyle duyuluyor. Yaptıktan sonra orta parmağım Re2, işaret parmağımı sol 1'de kullanıyorum. Mi kök sesi ve ardından majör üçlüsündeyim. Yapacağım arpej şu. Ardından öyle bir eğildi ki kalbim sözleriyle beraber bir akor yürüyüşümüz var. Bu akor yürüyüşünde kullanacağımız akorlar ve ritim kalıbımız şu şekilde.
Burada kullandığım akorlar sırasıyla Re majör, Si minör, Fa diyez minör, Mi majör. Şimdi buradaki ritim kalıbım şu. İki tane uzun vuruşla başlıyorum. Ardından şunu ekleyeceğim. Yavaşça çalarsak. Tekrar yapıyorum. Ardından 4 tane arka arkaya 1, 2, 3, 4 yani Gelibolu tartım gelecek. Şöyle duyuluyor. Son kez yapalım daha yavaş. Ardından Si minör akoruna geçiyorum. Si minörde girişhane çalacağım. Gelibolu kısmında fa diyeze çıkmam gerekli. İki kalıbı arka arkaya birleştirelim. Ardından fa diyez minör akorunda aynı ritim kalıbını bir kere atıyorum. Sonra ise mi majöre geçip bir kere atıyorum. Bu kısımdan sonra re majör, fa diyez minör ve mi majör akorlarının kesik kesik çalınarak ilerlediği bir yapı var. Burayı tam 5 kez arka arkaya çalmamız gerekli. Birkaç tur çalacağım. Burası şöyle duyuluyor. Şimdi burada re majörü kullandığımda sağ el hareketim aslında şöyle ilerliyor. Yavaşça çalıyorum. Bir kez daha. İlk dead notum burada devreye giriyor. Ardından en son burada re majörü çektim ya, iki tane daha çekip bir tane daha dead note vuracağım. Şöyle duyuluyor. Kalıp aslında tamamen bu. Daha yavaş yapıyorum. Ardından fa diyez minöre geçiyorum. Fa diyez minörün ilk dead note'unu vurduktan sonra akorumu mi majör olarak değiştireceğim. Bundan sonra mi majöre geçiyorum. Mi majörün ilk turu aynı. Dead note'dan sonra serçe parmağımı burada si teli ikinci perdeye koyacağım. Yani şöyle duyuluyor. Pardon. Şimdi burada kalıp re, fa diyez, mi majör tam 5 kez arka arkaya çalınıyor. Yürüyüşüm şu şekilde çok yavaş çalarak dinletiyorum. Bir gitarı kısalım burada.
Bu partı çalarken sahil kalıplarına çok bağlı kalmayabilirsiniz. Yeter ki tempo kaçırmayın. Benzer daha farklı ritim kalıplarını kullanarak buradaki kalıbı çalabilirsiniz. Bundan sonra çalmamız gereken part şu. Tekrardan burada staccato çaldığımız yürüyüşe geri dönüyoruz. Bu kısmı çaldıktan sonra parçanın girişini yaptığımız Re, Si, Fa diyez, Mi majör akor geçişini bir kez çalmamız gerekli. Şöyle duyuluyor, hatırlatmak için çalacağım. Bu parttan sonra lead melodi diyebileceğimiz bir yürüyüş var. Onu da size bir kere çalmak istiyorum, ardından anlatacağım. Buradaki partı baştan sona çaldığımızda şöyle duyuluyor. Yaptığımız yürüyüş oldukça kolay. Yukarıdaki tablardan takip edebilirsiniz. Girişimiz şu şekilde. İlk cümle. İlk yapmam gereken bu. Burada sadece notaları uzatırken biraz zorlanabilirsiniz. İlk cümle şu. Ardından ikinci cümle. 7-7 slide, 9-11 slide, 11 vuruş ve vibrato. 1 ve ikinci cümleyi birlikte alırsak şöyle duyuluyor. Bu iki kez arka arkaya. Ardından işaret parmağımı altıya götürüyorum. Çok benzer bir yürüyüş 7-9-11 yerine 6-7-9 arasında aynı tartımlarla çalınıyor. 6'nın ilk turu bu, ikinci turu ise yaptıktan sonra 11-9-7 ekliyorum. Şimdi buradaki birinci ve ikinci kalıbı birleştirirsem yavaşça şöyle duyuluyor.
Ardından iki ölçü şunu çalmam lazım. Tekrarlıyorum. Bir kere daha. Aynısı 6-7 arasında. 6'nın ikinci turu. İlk turunda 6'da şunu yapıyoruz. İkincisi. İkinci turda sadece 7, 7, 9 yaparak bitiriyorum. Bunu çaldıktan sonra 7 ve 9 arasındaki yürüyüşü iki kez daha yapıyorum. Bir kere daha. 6'nın ilk turunu aynen çalıyorum. Yaptıktan sonra ikinci turda iki tane vurup gitarın burada sesini kapatıyorum. Parçanın sonunda bir oktav yürüyüşü var. Biraz zor duyuluyor ancak çıkarabildiğim ölçüde şöyle olması lazım. Bir kere çalacağım. Burayı iki tur arka arkaya çalmamız gerekli. Şöyle duyuluyor. Ardından tekrardan Re power chord'tan girerek ilerlememiz gerekli. Şimdi yürüyüşün mantığı şu, ritim kalıbım aynı. Gelibolu kısımlarında oktav yürüyüşlerini ekliyorum. İlk akorum Re power chord'la başlıyor. Re power chord'un Gelibolu kısmının ikisi Re, ikisi Si'de olacak. Sonra ritmi Si'de atmaya başlayacağım. Şimdi ilk partı çaldığımda şöyle duyuluyor. Yavaşça çalıyorum. Burada son Gelibolu'ya geçtiğimde Re oktav ve Si oktav arasında 2-2 vuruşlarla geçiş yapıyorum. Son kez çalıyorum. Ardından aynı ritim kalıbını Si'de atacağım. Gelibolu kısmının ikisi 4. perde Do diyez, ikisi bir üst 5. perde La oktavdan olacak. Si'deki yürüyüş şu. Bir sonraki akorum Fa diyez. Fa diyezde girişim aynı. Yaptıktan sonra Gelibolu kısmında La teli 11, ardından 9'u kullanacağım. Serçe parmağım 13 ve 11 arasında hareket ediyor. Fa diyezi birleştirirsek.
Ardından mi majöre geçiyorum. Mi majörde girişim aynı. Gelibolu kısmı mi ve re arasında. Şimdi buradaki kalıbı bir kere yavaşça çalalım. Ardından bunu bir ölçü daha çalmanız gerekli. Benim bu ders hakkında sizlere aktarabileceklerim bu kadar. Aklınıza takılan, merak ettiğiniz şeyleri yorumlar kısmından bize ulaştırabilirsiniz. Ayrıca bu video sizler için faydalı olursa videoyu beğenip kanalı şimdiden abone olarak bize desteğinizi gösterebilirsiniz. Bir sonraki derste görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın.